Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün uzun süren bir konuşmanız, görüşmeniz oldu anladığım kadarıyla. Ne görüştünüz, ne tür sonuçlar çıktı?
Evet, ben dün Gaziantep'teydim. Gaziantep'te hem kaybettiğimiz, öldürülen meslektaşımızın eşine başsağlığı dileğinde bulundum. Hem de öğleden sonra oradaki hekimler, sağlık çalışanlarıyla bir toplantıda yaptık ve kendilerinin değerlendirmelerini dinledim. Bakana da öncelikle Gaziantep'teki sağlıkçıların, hekimlerin görüşlerini aktardım. Bu çok önemli açıkçası çünkü temeldeki değerlendirme ya da soruna ilişkin duyarlı yaklaşımın kritik anahtar noktası burada yatıyor. Biz de öncelikle bunu Sayın Bakan'a ifade ettik ve sağlık alanındaki şiddetin bir olmaması zaten hepimizin arzusu Sayın Bakan'ın da, ama bunun ötesinde arttığını biliyoruz, gözlemliyoruz ve yaşıyoruz. O nedenle ilk nokta buydu ve 14 Mart'ta bu sene, yani çok kısa bir süre önce bütün hekim milletvekillerine bir mektup yazarak şunu dilemiştik. Bütün sorunları bir yana bırakalım. Lütfen bütün hekim milletvekilleri sağlıkta şiddetin artış gerekçelerini bir meclis araştırmasıyla değerlendirilmesi talebimize karşılık versinler. Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, BDP milletvekilleri bu yönde bir tutum izlediler ama ne yazık ki o tarih itibariyle bu kabul edilmedi. O nedenle ilk olarak Sayın Bakan'a bu talebimizi bir kez daha ilettik ve kendisinin de ait olduğu partinin de bu yöndeki bir talebi, yani meclis araştırması talebini, neyse gerekçeleri, bu çok yaygın bir sorun çünkü, bunu araştıran bir adımın atılması. Bir ikinci talebimiz şuydu: Türk Ceza Kanunu'na, yalnız hemen söyleyeyim, biz bu işin yasalarla sadece çözüleceğini düşünen bir yaklaşıma sahip değiliz ama bir biçimde hem bir önlem olarak hem bir caydırıcılık olarak Türk Ceza Kanunu'na bir yasa maddesi eklenmesini, bu yasa maddesinin de sıklıkla şiddete yol açan gerekçeler, yani hastanın bir biçimde ya da hasta yakınının hekime mesleği nasıl yapması gerektiği konusunda elbette bir sınırı aşan ısrarı ve hekimin tepkileriyle gerçekleşen süreçlerin düzenlenmesine de katkı sunacak bir önlemin ve ortaya çıkan istemediğimiz olumsuz sonuçlar olduğunda da cezalandırmanın görevi başında yapıldığı için caydırıcı bir madde olarak eklenmesini söyledik. Bunda da anladığımız kadarıyla bir hemfikirlik söz konusu. Bir üçüncüsü, bu meslektaşımızı, yani görevi başında kaybettiğimiz bu meslektaşımızı ve böyle yaşanmış olaylar nedeniyle geride kalanların Gelecek güvencelerinin, çünkü görevleri başında bu iş yaşanıyor, gelecek güvencelerinin onların da sorumluluklarında olduğunu hatırlattık. Bu konuda adım atılmasını söyledik. Dördüncü bir başlık şuydu, SABİM diye geçen
Evet. Evet. Dinliyorum, dinliyorum. Devam edin lütfen.
SABİM diye geçen Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi'ne yapılan başvurularda hekimler ve sağlıkçılarla ilgili şikayetlerin hemen hiçbir süzgeçten geçmeksizin doğrudan kişiye yöneltilmesi ve savunma ya da bilgi bildirim istenmesinin çok rencide edici, çok örseleyici olduğunu, kimi zaman hani çok değişik örnekler verilebilir ama hakikaten can sıkıcı olduğunu, o nedenle bunun, bu işlevinin gözden geçirilmesi, o aşamaya kadar durdurulmasını, biz şikayetler yapılmasını demiyoruz ama bir biçimde bunu kontrol mekanizmasının mutlaka olması gerektiğini, bu yönüyle durdurulmasını talep ettik. Bütün hastanelerde, sağlık kuruluşlarında sağlık çalışanlarının güvenliği, çalışanların güvenliği ve iş güvenliği anlayışıyla bir şiddet nedeninin ne olduğunun risk değerlendirmesi yapılmasını, her birime özgü. O risk değerlendirmesi sonrası saptanan gerekçeler nelerse o açılardan önlemler alınmasını söyledik. Bunları yalnız yeni söylemiyoruz. Yıllardır aslında ilettiğimiz şeyler bugün bir kez daha bu vesileyle söyledik. Çünkü risk değerlendirmesi yapıp ona göre önlemler geliştirmesi çok önemli.
Peki. Evet.
Ve son iki madde daha ekledik.
Eriş Bey.
Bu da,
Evet, buyurun. Onları da sayın isterseniz.
buyurun.
Tamamlayalım. Buyurun, sonra sorayım ben.
Son iki madde de şudur. Bir, dedik ki politikacıların, üst düzey yetkililerin söylem ve üslupları her zamankinden çok farklı olarak sağlık çalışanları tarafından çok rencide edici olarak değerlendiriliyor, anlaşılıyor. Bu hiç istemedikleri halde muhtemelen, hiç istemedikleri halde vatandaşın bir biçimde süreci yanlış yorumlamasını, hekimlere ve sağlık çalışanlarına karşı tutum, olumsuz tutum izlemesinde bir faktör olabiliyor. O nedenle üsluplar mutlaka gözden geçirilsin diye bir talebimizi iletip son olarak da bütün sağlık örgütleri söz konusu olabilir. Biz Tabipler Birliği için istedik. Bütün sağlık örgütleri, sendikalar, meslek birlikleriyle birlikte şiddetin nedenleriyle ilgili Sayın Bakan'ın başkanlığında bir toplantının en kısa sürede yapılması ve bu toplantı sayesinde kamuoyuna da sağlıkçılara da konuya gereken önemin verildiğinin somut olarak bir göstergesi olarak yerine getirilmesini istedik. Bunlar şu açıkçası, biz bu can güvencesi diyoruz. Bundan bir sene önce de, daha önce de dedik ki dört talebimiz var. İş güvencesi, gelir güvencesi, can güvencesi bunlardan biri. Bu can alıcı bir sorun dedik. Kelimenin gerçek anlamıyla can alıcı bir sorun dedik. İşte can alınan bir örneğini yaşadık. O nedenle çok geçiştirmeden Sayın Bakan'ın
Bir araya gireceğim Eriş Bey. Şunu merak ediyorum. Şimdi bu dedik.
Desene doktorlar boşuna bağırmış orada. Sen hiçbir şey konuşmadın kardeşim.
Sayın Recep Akçan'ın yaklaşımı ne oldu buna? Hükümetin yaklaşımı diyelim. Başka bir
Ne konuştun sen bakanla? Hiçbir şey.
evet, Açıkçası biz kendi yaklaşımını Sayın Bakan'ın mutlaka kendisinin kamuoyuna açıklamasını talep ettik. Çünkü bugüne kadar yaptığı açıklamalar muhtemelen çok iyi niyetle, yani yaptığı açıklamalar diyorum, iyi niyetle zaten yapılmış açıklamalar ama muhtemelen hekimlerde, sağlık çalışanlarında tatminkar bulunmadı.
O zaman niye bağırdınız sokaklarda?
Çünkü dün Gaziantep'te ben bunu anlamış durumdayım. O nedenle kendisinin doğrudan bu talepleri de gözeten bir noktada hekim kamuoyunu, sağlıkçıları karşılayan, talepleri karşılayan bir tatminkar açıklama yapmasının çok kritik olduğunu söylüyoruz. Çünkü bize sürekli ulaşan meslektaşlarımızdan tepkiler ve sürece ilişkin değerlendirmeler var. Ama şunu söylemem uygun olur. Olumlu yaklaştığını anladık ve bu konularda bir çalışma yapılması konusunda adım atacakları intibanı edindik. Bu anlamda pozitif bir şey aldık. Şunu söylemek de çok uygun olur.
Eriş Bey, ben araya girmek istiyorum
Biz biraz önce saydığım bütün başlıkları.
O izlenim zaten vardı.
izninizle.
Niye bağırdınız o zaman?
Böyle çok blok olmasın. Ben de bir iki soru sorayım. Merak ettiğim birkaç konu var. Bunlardan bir tanesi de acaba ben mi kaçırdım yoksa Sayın Recep Akdağ kamuoyu önünde en son bu cinayetle, doktor cinayetiyle ilgili bir açıklama yapmadı mı? Yaptı mı?
Ben de Gaziantep'teki <laughs> olay yaşandığından bu yana yoğun bir trafik içerisindeyim ama sanırım yazılı açıklaması söz konusu Sayın Bakan'ın.
Evet, yani mesela bir eleştiri olarak ben bunun altını çizmek gerekiyor.
Ancak bu açıklamanın toplam ruhu,
Yani Recep Akdağ'ın ki sağlık konusunda bu kadar hani atılım yapan bakanın böylesine infial yaratan bir cinayet sonrasında en azından bakanlığın gayet net ve şey bir şekilde bu cinayete karşı var mı?
hayır, açıklaması var, açıklaması var. Haksızlık yapmamak gerekir.
Evet. Yani en azından kameraların önüne çıkıp bu kadar doktor açığa şey çıkmışken bir şey olsa iyi olurdu
Var, açıklama var. Ancak örneğin şu,
Açıklaması varsa o zaman niye bağırdınız kardeşim?
diye düşünüyorum yani.
Ne
evet, çok
En azından sağlık
istediniz?
haklısınız, çok haklısınız.
sektörünün omuz omuza beraber olduğu böylesine bir cinayet, hani korkunç bir cinayet sonrasında insan böyle bir şey bekliyor. Şimdi binlerce doktor, sağlık çalışanı sokaklarda.
Evet. Bütünüyle ihtiyaç bu.
Öyle. Ne konuştunuz o zaman?
Bütünüyle ihtiyaç bu. Çünkü örneğin şu cümle tatminkar olmuyor. Toplumda her zaman böyle hastalıklı kişilikler bulunur cümlesi tatminkar olmuyor. Çünkü ben Gaziantep'te olayın yaşandığı serviste de görüşmeler yaptım. Oradaki meslektaşlarımız, sağlık çalışan hemşireler zaten buna benzer olayların, yani sürekli yaşan, buna benzer derken pardon yanlış anlaşıldı, bir biçimde gerilimin, sağlık çalışanlarının bu tür saldırgan sözel şiddetle dahil olaylarla sürekli yaşadıklarını ifade ediyorlar. O nedenle bu işi bir arizi olay ya da hastalıklı kişilikler diye açıklarsak kendimizi ve olayı biraz önemsizleştiririz. Elbette bu düzeyde, bu dozda bir saldırı her gün olan bir şey değil ama her gün yaşanan bir şiddet ortamı var ve biz bunu sözlü şiddet başta olmak üzere kanıksamak istemiyoruz.
Çünkü bu noktaya gelmiş durumda. Bunun gerekçelerini bu görüşmenin, bu şu andaki mülakatın şeyini aşar, sınırlarını aşar ama uygulanan politikalar, söz konusu üslup, tarz, sağlık çalışanları bunlarla çok yakından ilişkili görüyorlar. O nedenle biraz önce söylediğimiz talepleri gözeten bir tatminkar açıklamanın sizin de söylediğiniz gibi kameraların karşısına geçip Sayın Bakan tarafından yapılması çok kuvvetle bekleniyor. Çok kuvvetle bekleniyor.
Bu mudur yani? Bu mudur?
Bu olayı önemseyen, bu olayı
Bilaloğlu, beklentiniz bu mudur? Bunun için mi yürüttünüz doktorları?
atmosferiyle, ruhuyla sağlıkçıları önemseyen bir açıklamayı. O nedenle bakın dün, bugün hizmet verilemedi. Sağlıkçılar bu ortamda bu hizmeti vermeme noktasındalar. Ama aciller değil, tabii ki acillerde, yoğun bakımlarda bu hizmet sürdürülüyor ve sürdürülecek.
Oh, oh.
Ama şu andaki ruh hali hizmet vermeye gerçek anlamıyla her haliyle mümkün değil ve bu tepkiler bu haliyle sürecek.
Şimdi son bir soru.
O nedenle lütfen en kısa...
Kardeş sen tabipleri temsil edemezsin, kusura bakma da.
Son bir soru sormak istiyorum. Eriş Bey, biz bunu haber takip ediyoruz. Yani mesela biz burada şu anda canlı yayındayız.
Yazık oluyor.
Dün de biz bu konuyu yaptık. Bugün bambaşka bir konuyu yapabilirdik. Hadi yeni bir konu yapalım derdik. İşte bir sürü konu vardı yapabileceğimizi, anlatabiliyor muyum? Onun yerine dedik ya bugün bir dakika bu haberimiz peşinde duralım, arkasında duralım ve sağlık çalışanlarına sahip çıkalım. Çünkü bir haberi bir kez yaptığınız zaman bir daha arkası gelmediği zaman havada kalıyor, kaybolup gidiyor ısrarcı olmadığınız zaman. Şimdi mesela bugün gerçekten sağlık çalışanları belki de ilk kez hepsi bir araya geldiler. Doktoruyla, emekçisiyle hep beraber haklı bir şeyi hep beraber protesto ettiler. Siz de gittiniz, anladığım kadarıyla olumlu da bir görüşme geçti Sağlık Bakanı'yla. Şimdi ufak bir detay kaldı. Peki bir takvim belirlediniz mi? Yani ne olacak bundan sonra? Evet, konuştunuz, dinledi sizi Sayın Recep Akdağ ve ne olacak? Bundan sonraki adım nedir?
Belirsiz.
Hem sizin hem onun. Kısaca bunu cevabını rica edeyim.
Ve V'si yok.
Tabii sizin söylediğiniz olacak, çok açık, ısrar olacak, ısrar. Yani Sayın Bakan tarafından bu söylediğimiz başlıklarda kamuoyunu tatmin eden bir açıklamayı sizin söylediğiniz biçimde yapılmasını bekliyor hekimler, sağlık çalışanları. Bu olmadığı takdirde bugün ne olduysa, bugün Türkiye ölçeğinde ne yapıldıysa yarın bunun aynısı aynı biçimde devam edecek. Ama bu faaliyet, bu aynen devam edecek iş asla ve asla hastalarımız ve hasta yakınlarımızla aramızda bir mesele değil.
Bak tabipler dövecek seni sonunda.
Biz çünkü hastalar ve hasta yakınları için varız. Onlara en iyi hizmeti ama dingin bir şekilde, uygun bir ortamda vermek istiyoruz. Bu sağlanmadığı takdirde, bu konuda bizleri ikna eden adımlar atılmadığı takdirde ısrardan vazgeçmek söz konusu olmaz.
Peki.
Bugün ne olduysa yarın da olur. Bu koşullarda çünkü hizmet layıkıyla verilemez. Bütün Türkiye'de herkes, bütün sağlık çalışanları bunun adımlarını atıyorlar.
Sayın Eriş, anladım. Sayın Eriş Bilaloğlu, çok teşekkür ederim. Türk Tabipler Birliği Başkanı bugünkü sağlık çalışanlarının eylemini ve sonuçlarını Sayın Bakan'la yaptığı görüşmeyi bize anlattı.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir başka konuya geçiyoruz.
Bu kafayla bir şey sonuç alamazsınız, kusura bakmayın da.
Önemli bir konu. Hükümetin yeni